Arkadaşlar hoş geldiniz ilk önce. Bugün on altı Haziran bin dokuz iki bin. <laughs> Ben bin dokuzlarda kaldım.
Yeniden, yeniden abi.
<laughs> iki bine daha alışamadık.
Evet.
Ee, iki bin yirmi beş atölyemdeyim. Abbas, Kuzey, Orhan, Mehmet Ali ve Ersan burada. Vallahi bir şarap açtık, içiyoruz. Ee, keyifli bir gün. Ee, geldiler, hoş geldiler. Ee, atölyemi şenlendirdiler. Ee, İyi oldu ya vallahi. Ee, <coughs> soru sorun, cevap vereyim.
E, Kısaca kendinizden bahsedin öncelikle.
Ya ben bin dokuz yüz kırk altı İstanbul, Hacettepe bin dokuz yüz altmış sekiz, sonra diş hekimliği macerası. Fakat bin dokuz yüz yetmişli yıllardan itibaren <coughs> Türk-Amerikan Derneği'nde Lütfü Günay Atölyesi'nde iki sene desen çalıştım. Zaman zaman e, dışarıdan, e, Anadolu'nun doğu tarafından resimler göndererek yarışmalara katıldım. Bazıları sergilendi. bin dokuz yüz seksen altıdan itibaren, yani resim dersi ve <clears throat> desen aldıktan sonra desen dersleri, tam on altı sene sonra ilk sergimi açtım Dönüşüm Galerisi'nde. Sonra Metin Altıok ve Fazıl Say'ın babası Ahmet Say'ın teşvikleriyle de A B C Galerisi'nde ikinci sergiyi açtım. Onlar benim için birer yol gösterici oldu. bin dokuz yüz doksan altıdan itibaren iki senede bir Zafer Çarşısı'nda sergilerim tekrarlandı. bin dokuz yüz doksan beş yılından itibaren Mehmet Ali e, arkadaşımla atölyesinde birlikte çalışmaya başladık. Orada ben resimlerimi oluşturdum. Onunla birlikte iki bin doksan altıda bir ilk sergimiz oldu. Pardon, bin dokuz yüz doksan altıda bir sergimiz oldu.
Evet. doksan altı.
Sonra onunla beraber müştereken bir Almanya seyahatimizde de Almanya'da da bir sergi açtık. E, o günden beri e, e, iki sene evvel, üç sene evvel bu resim atölyesini aldım. Şimdi resim atölyesinde çalışmalarımı devam ettiriyorum. E, kendi resmim hakkında kendimin konuşmasını da pek uygun görmüyorum.
Sonra da komşu olduk değil mi abi?
He?
Komşu olduk, komşu.
Aynı caddede.
Şu ayrıca evet, bu arada komşu olduk. Bu arada e, Fevzi Çakmak'la birlikte e, çalışıyoruz şu anda. E, bir de yolumuzun üstünde Ersan diye bir arkadaşımız var. Herkes de benden <laughs> bir bıktı mı bilmiyorum.
Ataç abi bu atölyeyi ne zaman aldın abi? Kaç yıl oldu?
iki bin yirmi üç.
iki bin yirmi üç.
yirmi üç.
İki yıl oldu yani değil mi?
İki yıl oldu.
Hmm.
E, onun kahvesi. Zaten Mehmet Ali'de içtiğim kahveleri <laughs> ödemem mümkün değil. <laughs> <laughs> Her, bugün bile içtim, onu da söyleyeyim.
Evet.
Helal etsin yani. Böyle.
Helal abi, ne demek.
Ee, Orhan arkadaşım da uzun senelerden beri, Zafer Çarşısı'ndan beri tanıdığım, sevdiğimiz bir arkadaşımız. Sanatı bizim kadar iyi bildiğine de <laughs> inanıyorum yani. En azından bir e, resim sergisi nasıl hazırlanır? Onda ö, efendim?
Sanat emek, sanat emekçisi. Sanat emekçisi.
Evet.
Yani yıllarca Kültür Bakanlığı'nda
E, evet. E, nasıl oldu, nasıl bir sergi açılır? O, bu işte çok usta olduğunu da biliyorum. Kuzey arkadaşımın da e, şeref verdiği resimleri belediyeden arkadaşım.
Biz teşekkür ediyoruz her şey için.
Kendisi saygılı bir arkadaşımız. Şeref verdiler. Teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Ataç abim iyi ki seni tanımışız.
Sağ olun.
İyi ki seni Mehmet Ali
<laughs>
Ataç abi, resimlerinle ilgili bir şey söylemek ister misin?
tanıştırmış.
Vallahi son zamanlarda zeytin ağaçları, ben bu resim hakkında konuşmak istiyorum aslında.
Hı hı.
Barış günlüklerini geçen sene e, e, devamlı bu Filistin Savaşı başladıktan sonra e, küçük desenler şeklinde e, çizmeye başladım. Onu bacanağım olan, şair olan Gültekin Emre'ye gönderdim. Her gün e, o da bir şiir yazdı. En sonunda bir kitap haline geldi. <laughs> Fakat bu olayın önemli kısmı, eğer bir nesneyi her gün mütemadiyen bıkmadan günlerce ard arda çizdiğiniz takdirde farkında olmadan olumlu bir şekilde soyutluyorsunuz. Yani ilk önce bir yapraklar gitti, yapraklardan sonra dallar, dallar gittikten sonra en sonunda tamamen e, plastik değerlere olduğuna inandığım gövdenin e, gövdenin e, formlarını çizmeye başladım. E, demek ki e, soyutladıkça da öze yaklaştığımı hissediyorum. Yani biçim gittikçe öze yaklaştığı zaman, daha doğrusu soyutlandıkça öze yaklaşıyor. E, bu e, benim için farklı bir deneyim oldu.
Evet.
Teşekkür ederim. Ya, resmi anlatabildim sanıyorum. <laughs>
Ya.
Ersan Hocam, e, Ataç Hocam'la ilgili sen bir şeyler söylemek ister misin?
Ee, hocam e, Ataç abiyle ben aşağı yukarı on beş yirmi yıldır e, tanışıyoruz. E, hem a- aynı mahallenin insanlarıyız, e, hem de aynı meslek grubundayız. E, Mehmet Ali Hocam vasıtasıyla tanımışımdır kendilerini. E, çok değerli bir insandır. Ondan çok şeyler öğrenmişizdir.
Yok yok.
Onun o detaycılığı, o e, girift e, olayları daha girift hale getirip anlatması bizi etkilemiştir. E, çok değerli bulurum kendisini.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Çok kıymetli bir sanatçımızdır.
Hak ettiğini sanmıyorum ama teşekkür ediyorum.
Severiz. Her gün buluşuruz, her gün kahve içeriz.
E, ha, o, güzel arkadaşlık ediyorum, o doğru.
<laughs> Yani ha dostluklarımız devamını dilerim yani her
Evet.
Sağ olun, teşekkürler.
zaman.
O zaman Mehmet Ali Hocam'a söz verelim.
Evet.
Evet.
Tabii benim Ataç abiyle e, geçmişim hakikaten çok eski.
Ve ilk
Şeyi anlat. Attın ya önüme linol bak.
ha şimdi tabii yaşam insana güzel anlar yaşattığı gibi, olanaklar verdiği gibi bazen e, içselleştirdiği ve e, yorulduğu dönemleri de oluyor.
Yani.
Ataç abinin yorgun bir döneminde o kadar kişisel sergi açmış, güzel sergiler açmış. E, ben sürekli resim yapıyorum o ara ama Ataç abi atölyeye geliyor gidiyor, bir kahve içiyor sonra gidiyor. Geliyor gidiyor, kahve içiyor, sigara içiyor, gidiyor. Bir gün ben ona madem resim yapmıyorsun bir linolü aldım, al dedim şu linolları bari oy dedim ben. Sonra linol bir, iki, üç, beş derken bayağı bir linol üzerine ağaç, keçi, e, o zaman şey yoktu herhalde abi değil mi? E, turna, turna yoktu.
Keçiler vardı. Yok, turna yok.
Turna ve kuşlar, kuş formlarından yararlanarak böyle çok güzel böyle yetmişe yüz ebatta, elliye yetmiş ebatlarda e, linol baskılar yaptı.
Keçiler var.
Her bir yirmi beş otuz edisyonlu.
Hmm.
Sonrasında tabii o linoldan gelen e, bir, birbirine bağlı düz, helezonik çizgiler oluşturduğu dokular falan derken e, kendi resimlerine e, adapte etti ve o gün bugündür resimlerinde hmm, sürekli aynı dokuları geliştirerek, dönüştürerek, kimi yerde e, harfleri, rakamları kullanarak e, resmin tamamında bir, bir dokusal bütünlük oluşturarak resimlerini yapmaya devam ediyor.
İlk linol.
E, bana komşu olması da e, çok önemsiyorum çünkü ben her zaman atölye al dedim kendisine yani.
<laughs> Ayrı. Teşekkür ederim.
Kısmet iki sene öncesine oldu.
Evet.
Bugün de beraber e, sizlerle beraber güzel bir zaman an yaşıyoruz atölyesinde.
Bir gün geç.
Evet.
E, umarım sağlıkla daha uzun yıllar üretimine devam edecek yani.
Umarım.
Evet.
Evet arkadaşlar, sizler
Evet, e, ben Ataç abinin e, çok çok öncesini biliyorum ama e, samimi olarak, yakın olarak e, birlikteliğimiz birkaç yıla sığıyor. Daha öncesinde e, resmini yakından takip ettiğim abimiz, gerçekten severek izlediğim, e, son derece takdir ettiğim bir abimiz. E, İşte bu atölyeyi aldığından beri de sürekli bir gün gelin, bir gün gelin, bir gün gelin. Ben Mehmet Ali'nin atölyeye gidiyorum. Tuğrul abinin atölyeye de gitmemiştim. Ee, oraya nihayet bir gittik birkaç ay önce. Ataç abiye çok büyük bir sözümüz vardı. Gelemedik. Ee, bir vesile oldu arkadaşlarla bugün.
Çok teşekkür ederim.
Geldik, birlikteyiz.
Sağ olun.
Gerçekten çok güzel bir ortam. Ee, umarım bu ortam sadece burada kalmaz. Hep beraber bunu genişletiriz, büyütürüz. Ben tekrar teşekkür ediyorum. Fırçası kurumasın diyorum.
Sağ ol.
Abbas hepimize Ataç.